Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran yine yıllara meydan okuyan bir muhtarımızla röportaj yapacağız.
Onluk İki kasa, iki kasa, iki kasa.
Burası Trabzon Araklı ilçesine bağlı İyisu Mahallesi, muhtarımız Kemal Çebi.
Yok yok, 2 ton yeter. 2 ton yeter.
2 ton mu?
Burada da Çebiler çok gördüğüm kadarıyla çok geniş bir sülale.
Evet, evet.
Doğru mu efendim? İlk 1984'ten muhtar seçtik efendim.
Evet. Ne kaldı geri?
Evet, 84'te seçildim.
Şimdi 3,5 ton. Abi.
2009'a kadar devam ettim.
5,5 ton da şey.
Evet.
Kirişleri bir değil.
2009'da ara verdim bir dönem.
Kirişleri bir sayayım onu, kirişlerini. Ha buraya bir sayayım.
2014'te tekrar
Tekrar seçildiniz.
Buradan sayalım, buradan sayalım ya.
Aday da çıktı mı karşınıza efendim 2014'te?
12.
2014'te bir tane çıktı ama
Aynı, hep aynı aslında.
Tamam, 12.
Fazla oyu alamadı değil mi efendim?
1, 2, 3,
4 tane burada kiriş var 12.
Çünkü halk sizi devamlı ne yapmış?
4, 16, 16 çarpı 8.
Tercih etmiş, takdir etmiş değil mi efendim?
80, 120.
Efendim,
Adet say.
Evet, tam mesela
Adet say.
köy muhtarlığı yaptınız 5 dönem, doğru mu efendim?
120 kiriştir. Kiriştir benim tabresine gidiyor.
beş dönem köy.
Köy iken mi daha iyi aktif hizmet alıyordunuz?
Ödeyemezsin.
Şimdi büyükşehir yasasıyla ben mahalle oldunuz.
Ne yaptın ya?
Şimdi mi daha iyi hizmet alıyorsunuz?
Bak kiriştir çubuk çıkıyor ki.
Valla o
1,
Ama mesela
zaman da
2,
kirişleri
şeyler
3, 4,
sayıyoruz biz ha.
kısıtlıydı yani hizmetler, köy hizmetleri,
4,
4 bir dakika ya.
köy hizmetlerinden sonra oldu,
4.
Az şöyle şu açıyı da güzel al.
İşte burada 6 tane kirişimiz var.
Az bu tarafa gel. Evet.
6 kirişimiz var.
özel idare oldu.
Yılmaz. Sallamaktan ondan gitti.
Özel idareye geçtikten sonra
Sallamakla sayfa.
Ha kolonlar var. Ha kiriş ha ortadan bu ha böylesi böylesi bak katlar daha yarı yarıya da.
biraz daha fazla hizmet almaya başladık köy hizmetlerinden. Tabii o zaman da imkanlar kısıtlıydı.
Ama 11 buçuk
Evet.
Köy hizmetleri zamanında
metre en dar yeri.
Tamam.
Araklı köyünde bir tane köy hizmetlerinin dozeri var idi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet.
Altyapısı olmayan bir köylerde bir dozerle ne kadar hizmet
7 kere 8'den 56.
Hizmet yapılabilir,
verebilirdi?
Niye 56 ölçtük?
evet.
İmkanlar dahilinde. İşte tabii ki
56, 10,
56, 112.
özel idareye geçtikten sonra bu köydeşten güzel hizmet
112. Kolonları koyalım bize buraya.
Aboye.
100,
alıyorduk, veriyordu.
Evet.
Yalnız büyük şehir olduktan sonra iyi hizmet alıyoruz diyemem yani.
115. Kolonlara kaç tane gideyim?
Evet. İyi hizmet alamıyoruz.
Diyemiyorum yani.
Kaç kolon var?
İyi hizmet alamıyoruz.
Yollarımız beton yapıldı mı efendim?
Şimdi
1, 2, 3,
4, 8, 12.
yollarımız bu sene yok.
4. 13 tane kolon var değil mi?
Bu sene yapılmadı.
Beton yok, asfalt yok.
Yani 13 tane kolon var burada.
Öbür dönemlerde yaptık.
Bir çubuktan
Yani
Evet.
3 tane.
şimdi benim köyümde var 6 kilometre yola, büyük şehire ait.
Bir çubuktan 8 tane kolon koyacaksınız. 8'e 10.
Evet.
10 kilometre yola var ama bunun 6 kilometresi
Bu çubuk çubuk bir kolona.
Evet.
şeye ait.
Büyükşehir.
Kaç kolon?
Büyük şehire ait.
Büyükşehir'e ait 4 kilometresi de ilçe belediyesine.
Büyük şehir. Yani 4 kilometresi de bu ilçe belediyesine şey.
Efendim hacı.
Bu
30, 42.
Hacı, şimdi projeye çalışıyor.
42 tane üstü.
Demir hesabı yapıyor.
6 kilometre yolda
Ben sana arayacağım.
86.
şu 3 sene,
84 pardon.
84.
3,5 sene döneminde aldığım benim. Hepsi 500 metre beton.
Evet.
Tamam. Tamam hacı.
Yani şimdi
500 metre beton mu aldın sadece?
bu dönemde o kadar aldım.
2 ton 14.
Ondan önce almıştım ama biz limitten kendi köy özel idare bize çimento veriyordu, çakıl veriyordu.
İskele merdivenden 12, 2,5 ton bu. 2500. Onlar neydi?
Biz işçiliğini yani kendimiz yapıyorduk.
Evet.
Yani limitten yapıyorduk yani köy
Onu 14 mu kullanacaksın?
Çıkışı 14 mecbur.
imece usulü toplanıp yapıyorduk.
Şuraya o zaman 14 yaz. 14 pi yaz.
O betonlar zaten yıprandı,
34.
4,
oldu
2,5 milyon.
O az oldu.
patates tarlası gibi.
500.
Onlara
Az oldu.
2500.
Stabilize döksen olmuyor.
Öyle bir kolon yok.
Olmaz.
Ne yapmamız gerekiyor?
2, 4, 5, 6.
Asfalt dökmemiz lazım.
25 yok.
Sıcak asfalt gerekiyor.
Sıcak asfalt olması lazım. Evet.
Bunu da istiyoruz.
Öyle bir kolonumuz yok.
Alamıyoruz. Yani şimdi herhalde ödenek yok.
Dur, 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 altı radyal lazım bize. Öyle bir kolon yok.
Büyükşehir'in ödeneği yok.
Radyalı komple 12'lik yapalım 14.
Öyle anlıyoruz duyumlar Büyükşehir'de öyle.
14'ü koyalım.
Evet. Sayın izleyiciler, işte Türkiye'de Muhtarların Sesi olarak dün yine bir Şanlıurfa Harran'dan
12'lik kolon altlarına 14. O zaman kaç tane gidiyor kolon altlarına?
Bak burada 60'a 25.
Çağbaşı Mahallesi muhtarımız Hamut Sancar beni aradı.
Ha, bu abi.
Dedi Süleyman Bey, haber yapmış
60 daha fazla.
Bu kolonların 25'e bunun planı değil, 25'e 50 olacak kolonların hepsi.
olduğumuz konularla ilgili dedi gelişmeler oldu. Köyümüzün mahalleye dönüşen köyün yolu asfalt yapıldı.
Mesela iki kat.
Sıcak asfalt yapılmış ve içme suyu sorunu çözüldü dedi.
Abi
Bize de resimlerini gönderdi. Biz de bunu sosyal medyada da paylaştık.
sana hazırlık edelim.
Yani Türkiye'de muhtarların sesi olarak mahalleye dönüşen köy olsun veyahut da köyler olsun bunların yapılan ve yapılması gereken hizmetleri tüm kamuoyuna ve yetkililere duyuruyoruz.
3 ton. 3 tane demir alalım. Şu şeyin altına koymazsın. Evet. 3 tane koyalım. Kaldı da 5, 6,5.
Bunda da çok başarılı olduk. Yine geçen aylarda yine Malatya'nın Akçadağ ilçesinde bir Aksüt Mahallesi muhtarımız, genç bir arkadaşımız beni aradı.
6, 6,5. 2 ton da bu 12'lik yeter. Yeter. 12'lik mi? Evet.
Dedi abi yolumuz asfaltlandı, Allah razı olsun.
Demiri bu abi 8,5 ton. Zaten aslan.
Onu röportajı da oradan kaldırın dedi. İşte biz bu şekilde birçok yolun asfalt yapılmasını yapıyoruz, sağladık. Yani insanlara hizmet yapılmasını istiyoruz. Çünkü artık çağımız gelişti, doğru mu efendim?
Hadi bu köşeleri kıracak mıyız bu projede?
Onu belirtelim. Bir de kaç doğumluyduk efendim?
1937.
Yok 8'li kaç para dedi?
1937 doğumlu, tam 80 yaşındayız değil mi efendim?
2500 mü?
Anlamı demirleri burada.
80 yaşında şu ana kadar Türkiye'nin en yaşlı muhtarı.
Demir şeyi düşürür orada demir.
Çünkü bundan önce daha önce Türkiye'nin en yaşlı muhtarı Tarsus'un Mersin'in Tarsus ilçesinde Tekke
Onluk da içinde düşür. Kaç 2, 3500.
Perdeleri yapacaklar.
Mahallesi muhtarı Recai Dilbaz'dı.
Al merdiven perdeleri yapalım.
Amcamız 7-8 ay önce işte rahmetli oldu.
Planda neyse ona uyacaksın.
Hakkın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin diyoruz. Bu dünyaya geldik hepimiz, vakti zamanında olduğunda yapacağız?
Şimdi bak, şu planda bu altta şurası boşluk.
Göçüp gideceğiz. İşte biz ne yapıyoruz?
Bu ne biliyor musun? Birinci kata çıkınca bunu arkaya
Türkiye'de muhtarların sesi olarak aynı zamanda muhtarlar tarihe not düşüyoruz. Değil mi efendim?
2500 mü dedi?
vermiş, oradan ben şimdi bunu,
Evet. Yeni muhtarlara neler tavsiye edersiniz efendim?
12 içinde 250.
yani şunu
Yeni muhtarlara çalışsınlar diyorum.
14'ü de içinde 250. 5 ton şey.
Şu yaşı gençler koşacak muhtarlık koşmak işidir.
Değil mi? Çalışsınlar diyor. Evet. Evet Uğur Bey, şunu da yakınlaştıralım.
Koşup hizmetini yapamayan adamlar
Gördüğünüz gibi yine bir yıllara meydan okuyan bir muhtarımız Adana Karataş ilçesinde sayın izleyiciler.
burada 6 metre yaptım. Alt zemin.
46 yıllık muhtardı 2014'te.
Anlatabildim mi? Ben şimdi bunu çıkardım götürdüm.
Şu anda 49 yıllık muhtar arkadaşımız. Onu da belirtelim.
Yani burada
Türkiye'de işte en uzun süre yine bir muhtarlık yapan arkadaşımız vardı.
bunlar çalıştırdıktan sonra ben de benim kendi planım burada.
İsmail Ülgüdür amcamız. Sivas'ın Gül ilçesinde Yaylacık Mahallesi köyü muhtarımız.
Ne yaptım ben burayı biliyor musun?
İşte biz Türkiye'deki bu değerlerimizi de ne yapıyoruz?
O olduğu gibi kalıyor. Bak aynen buna uyuyor.
Not düşüyoruz, tarihe not düşüyoruz.
Perdelere uyar mı buraya? He? Perdeleri de aynı yapayım etmedim tabii ki.
Altyapısı kanalizasyon yapıldı mı efendim? Var mı?
Neyse o.
altyapı öyle bir
Şimdi
Altyapı yok.
şey resimde altyapı yok.
Köy konağı muhtarlık odası yaptırdınız mı?
Perdeler fuzuli masraftır ha.
Yok.
Hem
Yok. Bir tek Yeşilyurt Mahallesi muhtarımız köy konağı yaptırmış gördüm.
Adam giriyor bu perdede. Bak Sen saat uyuyar mısın bunlara?
Bir de Kestanelik muhtarımız da kendi
Bunlara perde değil mi?
2 metre perde.
mahallesinde kendi binasının altında bir muhtarlık odası yaptırmış.
6 200 metre kare kalın var bunlarda. Bunlar 300
Aydın abi, Alemdar.
Yeşilyurt zaten şeydi, beldeydi orası.
Şimdi bak, ben şimdi şeyini
Evet.
O zaman yaptırmış, o belde
söyleyeyim sana da o.
Yeni yaptırılmışlar.
oldu.
Yok.
Şimdi mi yaptı?
Yeni daha.
8.75 yap.
Bitmemiş yani.
Yani şuraya 6 metre 8.75, 12
Çalışmalar devam ediyor şu anda. İç su falan duruyor. İnci işleri, malzemeleri duruyor. Onu da belirtelim.
Sonra bu köy
6 var.
2 mesela
Ha. Buraya bak ne
mahallelerde içme suları bir
2286 santim.
koyduk?
sorun olmuş.
İçme suları.
Şurada hani bu
İçme suları
Evet.
koydum ben buraya depo.
Araklı
İçme suyunda sıkıntım var efendim.
Değil mi?
sıkıntı var, şöyle sıkıntı var.
Buraya banyo ve tuvalet koyduk.
Sonra bize saat takacaklar.
Buraya oda koyduk.
Şimdi saat aldık.
Takılmadı mı daha saat?
Saat takılmadı.
Koridoru bak, burada evin girişi.
Sonra İyisu Mahallesi'ne devlet tarafından bir gram su verildiği yok.
Buradan geliyorsun. Burada tuvaleti var.
Vatandaş kendi arazisinden, kendi gözesinden çıkan suları kendi imkanlarıyla almış.
Burası banyo. Ha, burası tuvalet. Buradan giriyoruz hol. Buradan şöyle buraya kadar geliyoruz.
Evet.
Devletten bir metre boru aldığı yok, kendi almış,
Evet.
Anlıyor musun?
götürmüş. Yani şu anda su sıkıntısı bir mahallemde var.
Buraya kadar geliyoruz.
Nereye 80 lira?
Hangi mahalle? Sokak oldu oralar artık. Evet.
Seni söyleyeyim mi?
Şimdi Mandiyan Sokak'ta
Bırak.
Değişiklik, bunda değişiklik yap.
Daha iyi.
Horozoğlu Mahallesi var.
Onu bırak. Ben buna
Evet.
Orada o su sıkıntısı
uyuyorum.
Sen şimdi, sen buna göre
var. Orada o mahalleye bir gram da pek su sıkıntısı yok.
80 lira.
değişik diyorsun.
Şimdi saatleri biz aldık ama bize geçen saat dedi ki eski bunları takacaksınız Mayıs'ta.
Kolonlarımız var. Bak, şimdi ha burada perdemiz var. Ha burada bir perdemiz var. Bu perdelerden sonra.
Ben takmadım.
Ama ben sana diyorum ki Aziz, bu masraf şu iki
Dedim ki bana suyu verin, götürün suyu.
Evet.
Sizin götürdüğünüz suya ben takarım ya götürün.
perde. Ben bana daha iyi anlaşıyor. Ha.
Saati takın, ha saati,
25 metre para değil, para yok.
Yani evet.
herkesin saatini almış.
Yani suyu getirin benim kapıma,
Buraya kolon koyalım.
Yok saatini tak, saatini.
sayacını takın. Doğru benim. Haklı söylüyor.
Bir kolon koyalım diyorsun, bu
Arkadaşlar onu da belirtelim.
Yani benim götürdüğüm suya saat takıp da benden, yani
kolonların arasından çıkalım merdiveni.
Yani bir kolon daha biz oraya koyalım, sıkıntı değil.
bu bir nevi
Bırak şu kolonlar para.
Adaletsizlik oluyor.
adaletsiz oluyor yani.
Evet.
Vatandaşın kendi götürdüğü suya neden saat takımda para ödesin?
İstersen koyalım. Ne
Doğru.
Ha der sanki su altı,
Yüz bakımından.
Yüz bakımından hiç fark etmez.
yeraltı kaynakları devlete aittir ya,
Buradan da tabloda ne koyalım tablo.
Hayır, sen şimdi diyorsun bu perdelerin yüzünü bu kolonlara
devlete aitse biz de bu devletin vatandaşıyız.
Evet.
veriyorsun.
Kolonlara taşıyalım.
Devleti oluşturan ana unsur kim?
Kolonlara da zaten. Burada masrafı
Vatandaş. Onu da belirtelim.
Vatandaş ya.
Para alacak.
Yani TİSKİ içme suyu şebekesini yenilesin, kendi yeni su getirsin.
Nereden alacağını nereden?
Tabii.
Sayaç taksın, akıtan, kullanmak isteyen olursa su da kullansın diye efendim.
Taksın, taksın. Ona şey tabii.
Onu da belirtelim
Tabii seve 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 zaten
Perdeye diyor,
diyoruz.
götürüyor.
tabloya diyor.
Evet sayın izleyiciler, işte izlediğiniz gibi Türkiye'nin en yaşlı muhtarıyla bugün de Trabzon Araklı ilçesi İyisu Mahallesi muhtarımız Kemal Çebi ile röportaj yaptık.
Onun için burada 2 metre perde var. Sen bunu koymuyorsun bu perdeyi? Merdivene koymuş adam ha burada. Ha burada merdivene koymuş. Merdivene koymuş.
1937 doğumlu, şu anda Türkiye'nin en yaşlı muhtarı, 80 yaşında.
3.90. Dur ara bakayım bana.
Kendisine sağlık, sıhhat, uzun ömürler diliyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
3.90. Sıkıntısı yok.
Teşekkür ederim.
2.70.